Merhaba sevgili dostlar, ben Crypto A T'ye yeni bir video ile daha karşınızdayım. Arkadaşlar hızlı bir şekilde bu videoyu sizlere duyuracağım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi P M X'te daha önceden e, çektiğimiz videolar vardı. Vadeli işlemlerde kullanabileceğimiz bonuslar alıyorduk. Bunlardan biri öğren kazandı, biri de vadeli şey Twitter bonusuydu. Öğren kazan bonuslar hala Türkiye'ye açılmış durumda değil ama e, P M X duyuru yaptı arkadaşlar. Sosyal medya bonusları, e, askıya alınan sosyal medya bonusları tekrar aktif hale getirildi. Muhtemelen arkadaşlar öğren kazan bonusları da aktif hale getirilecektir. Şimdi bu on dolarlık sosyal medya bonusunu nasıl alacağımızı soran çok arkadaş oluyor. Eskiler zaten bilir, eskiden kayıt olanlar. Bunun videosunu çok detaylı bir şekilde burada atmıştım, anlatmıştım. Şimdi sıra geldi. Tekrar e, bu on dolarlık bonusu nasıl alacağız? Bunu size kısa bir şekilde anlatacağım. Videoyu uzun tutmayacağım. O yüzden dolayı emeğe saygı. Videoya like atıp e, videoyu beğenirseniz arkadaşlar çok çok sevinirim. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Şimdi P M X arkadaşlar verdiğim linkten kayıt olduktan sonra K Y C işleminizi yapıyorsunuz. K Y C işlemini yapan arkadaşlar hoş geldiniz bonusu var burada. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada bir yatırma bonusu var diyor. Bu para yatır, yatırarak e, kazanabileceğiniz bonus. Aşağıda sosyal medya bonusu var. Arkadaşlar takip et diyor. P M X'in Twitter hesabını takip et. Takip ede bastıktan sonra açılan sayfa artık P M X Türkiye. Önceden P M X Global açılıyordu. Ondan sonra bizden istenen ikinci şart sabitlenmiş tweetimizi R T edin. Arkadaşlar burada P M X'in sabitlenen tweet'i var. Şu an mesela on yedi kişi R T'lemiş. Bu tweet arkadaşlar R T ediyorsunuz. Ayrıca benim profilime gelip benim tweetimi de R T ederseniz şu tweet arkadaşlar. Hatta bu tweetin de linkini bırakayım. Ee, burayı da R T ederseniz çok çok sevinirim arkadaşlar. Daha çok fazla kişiye ulaşmak için. Ee, on dolarlık vadeli işlemler bonusunuz gelecek. Aşağıda gelişmiş bonuslar var. altmış dolarlık, on dolarlık işte alım satım bonuslar. Bunları da alabilirsiniz. Ama öğren kazan bonuslar hala açılmadı arkadaşlar Türkiye'ye. Öğren kazan bonusları Türkiye'ye kapalı arkadaşlar. Ee, diğer ülkelere açık, bize kapalı. Bunlar da Türkiye'ye açıldığı zaman sizlere duyuracağım. Şimdi P M X'e tekrar girdiğimiz zaman arkadaşlar vadeliye giriyorsunuz. Bu bonus vadeli de kullanılabilir bir bonus olacak. Vadeliye geldim. B T C yirmi dokuz bin iki yüz yirmi bir, doğru mu? İşte B T C'den arkadaşlar işlem açarsın. Bu işlemler arkadaşlar ee, buradan yaptığınız karı on dolardan arkadaşlar atıyorum elli dolar kar yaptın, altmış dolar olarak çekersin. Dediğim gibi gayet basit. İster e, B T C'de döndür, ister Ethereum'da, ister Mana'ya aç, ister Doge'ye. Burada vadeli kısmına zaten P M X'in S L P'ye kadar bir sürü coin var. Burada değerlendiriyorsunuz arkadaşlar. Ben elimden geldiği kadar e, yatırımsız bonusları sizler için duyurmaya çalışacağım. Siz de arkadaşlar kanalıma abone olup videolara like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Diğer Bitget borsasında yirmi dolarlık bonusu falan bunların hepsini paylaştım. KuCoin'de e, hazine karnavalı var. Buna da katılabilirsiniz. Videoma da like atarsanız sevinirim. Görüşmek üzere.